Merhaba sevgili arkadaşlar, ben geldim. Nasılsınız? Evet, sorduğunuzu duyar gibiyim. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim hepinize. Bakalım bakalım. Şimdi aslında ne çekeceğim? Burçları tek tek çekemeyebilirim arkadaşlar. Yetiştiremeyebilirim. Burçlar çok uzun sürebilir. Zamanım olursa çekeceğim ama zamanım olmazsa diye önden bir Ağustos ayında olası sizi neler bekliyor olarak bir video çekmek istedim ama ona başlamadan önce aklınızdaki kişiye kısaca bir bakalım. Şu an neler yaşamakta. Aslında iki video bir arada olmuş olacak bu şekilde. Hepinizin hayrına gelecek şekilde niyetimi ediyorum. Aklınızdaki kişi bakalım şu an aklında neler var. İlginç çıktı biraz. Aklınızdaki kişinin şu an kısaca bakacak olursak arkadaşlar bir yol var onda. Bir yere gitmek istiyor. Sanki biri var, biri var. Onun sevdiği, onun ne bileyim iyi birisi, sanki iyi birisi var. Ona doğru gitmek istiyor. O şekilde bir şey var aklında. Diyor ki ben bir yola, yolculuğa çıkacağım. Belki bir arkadaşı, belki bir tanıdığı. Ona doğru gidecek de ona gitmesinin sebebi ya bir aydınlanma yaşamak ya da mahkeme ile alakalı bir durum var. Bunun için sanki bir insanın yanına gitmeyi planlıyor şu anlarda. Ama bu uzun yol olabilir bazıları için. Kalbinden geçenlerde finansal durumlar, daha çok para, daha çok para olayı var burada ve aile. Evli olabilir, çekirdek ailesi olabilir. Aile ile alakalı bir durum var ve çocuk meselesi var arkadaşlar. Aileyle kalbinden geçenlerde aile ile alakalı bu çocuk meselesini çözmek, mahkeme ve çocukla alakalı bir durum var. Eylemlerinde ise ya kendisi çok kaygılı ya çok kaygılı bir insan var onun hayatında. Erkek ama bunlar. Şu an tabloda çıkanlar aile ve erkekler olarak çıktı. Kadın çıkmadı. Aile, erkekler ve çocuk olarak çıktı. Burada tabut kartı çıktı. Bir şeyleri bitirmek istiyor bu insan. Ne bileyim, hoşuna gitmeyen bağları kopartmak istiyor olabilir. Bir şeyleri geçmişte bırakmak istiyor olabilir. Fakat çok kaygılı. Bazı haksızlıklara uğramış olabilir, ihanetlere uğramış olabilir. Burada sanki böyle Kendini yani hani olur ya, bir ayağınız içeride olur, bir ayağınız dışarıda olur. Kendinizi bir yere ait hissetmezsiniz. Olduğunuz yerde de mutlu olmazsınız. Böyle huzursuz, huzursuz bir süreci var. Bundan ne demek istiyor? Şimdi ilginç oldu, ben Ağustos ayında sizi ne bekler diye açmışken buna da baktım ama böyle tuhaf bir şey çıktı. Ne yaşıyor ki aklınızdaki insan? Bir de Katina'yla bakalım buna. Ondan sonra da Ağustos ayında olası sizi neler bekliyor diye bakacağım. Bakalım aklınızdaki kişi. Aklı ve kalbi ve eylemlerinde neler var? Bu arada hala tabii atlatamadınız, hala çok üzülüyorsunuz, haklısınız. Gönül yarası gibi yara yok arkadaşlar. Gönül yarası gerçekten hani eğer çok sevdiyseniz ölüm acısı gibi bir şey. Bunun tabii ki sizi çok iyi anlıyorum. Ama yani yapabileceğiniz bir şey yok. Bir insanın hayatında zorla kalamazsınız. Yüzsüzlük asla yapamazsınız. İlla beni hayatına al deme şansınız yok. Ne bileyim. Doğaya verin kendinizi. Kitap okuyun, doğaya verin. Hoşunuza giden aktivitelerde bulunun. Sürekli, sürekli, sürekli acı çekerseniz ki çok iyi anlıyorum, acınız geçmiyor. Gerçekten geçmiyor. Hele sevdiyseniz, çok sevdiyseniz ve çok derin darbe aldıysanız unutmanız imkansız. Belki sonsuza kadar unutamayacaksınız ve belki de sonsuza kadar kanatlarınız hep kırık kalacak ve uçamayacaksınız bir daha. Belki bir daha hiç kimseyi sevemeyeceksiniz. Hayatınıza kimseyi alamayacaksınız. Sizi çok iyi anlıyorum ama maalesef yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Mida gibi bir insanın hayatına zorla girip gururunuzu mahvetmektense acınızı çekmek zorundasınız. Doğaya verin arkadaşlar kendinizi. Ne bileyim, börtü böceklerle biraz haşır neşir olun. Çiçeklerle haşır neşir olun. Çiçek ekin. Olmadı domates ekin. <laughs> Ne bileyim, böyle işte bitkilere, hayvanlara, doğaya verin kendinizi. Yaranız geçmeyecektir ama kahır içinde olmaktansa doğaya verin kendinizi. Ben mesela <laughs> bugün gittim balık tuttum. <laughs> Komikti yani, gerçekten çok eğlenceliydi. Yani balık tuttum baya baya. Eğlendim. Güzeldi. Tavsiye ediyorum. Siz de böyle şeyler yapın. Böyle şeyler yapın arkadaşlar. Sürekli işte üçüncü kişileri düşünmeyin, beddua etmeyin, ah etmeyin. Yani şöyle düşünün, bana Allah dokundu deyin. Mesela siz kaderinizi yaşadınız değil mi? Siz bile bile kötülük yapmadınız, bile bile hiç kimseye kötülük yapmadıysanız, içiniz eğer rahatsa o zaman şu şekilde düşüneceksiniz. Bana Allah dokundu. Yani Allah böyle olmasını istedi. Sonuçta ben kötü bir şey yapmadım fakat Allah böyle olmasını istedi diyeceksiniz. Kadere boyun eğeceksiniz. Yapacağınız başka bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şu az önceki açılımı tasdiklemek için aklımızdaki kişi bakalım. Yine para göz bir kişi çıktı burada.
Para göz kişi, para göz bir karşı cinsle sorunu var aklınızdaki insanın. Ailevi meseleleri var arkadaşlar. Şöyle ki Atam Deva çıktı. Atam Deva bir eş faktörüdür. Çok parayı seven bir insandır. Bencildir, çok bencildir. Dünyada varsa da yoksa da benim hiç kimse de umurumda değil bir karakterdir. Muhtemelen biraz tutkulu aklınızdaki kişiyi seviyor olabilir. Fakat burada yoğun baskı söz konusu. Yoğun ama yoğun, inanılmaz bir şekilde baskı söz konusu ve düşmanlık yapıyor. Burada bizzat kart diyor ki para göz birisi. Hani ben burada eş olarak veriyor kart ama illa eş olmak zorunda değil. Belki bir tanıdığı diyeceğim ama hani kart anlamı eştir bu. Eş faktörü, eş kapsamında birisi bu ve aileden bir kadın. Yani aileden bir kadın da bir eş faktörü sanki. Onu böyle köşeye sıkıştırmışlar. Çok yakın geçmişe kadar köşeye sıkıştırmışlar. Ciddi ciddi ikisinden çok büyük düşmanlık görmüş. Biraz zorbalık, biraz boyun eğdirmek. Yani burada para göz bir insanın sanki paraya kavuşması için aklınızdaki insanı zorbalıkla boyun eğdirmeye çalışmış arkadaşlar. Yani hem aşka kavuşmaya çalışmış hem paraya kavuşmaya çalışmış ama bunu gerçekten hani çirkin bir şekilde yapmış. Zorbalıkla yapmış. Hani boyun eğdirmek için insan elinden ne gelirse, ne yapabilirse hepsini yapmış. Burada diyor ki zaten ona, bu kişiyi diyor, bu Atam Deva. Hatta şöyle tutayım. Hani var, dünyada varsa da yoksa da benim hiçbir şey de umurumda değil, benim dediklerim olacak diyen takıntılı birisi bu. Acımasız birisi. Bu ciddi miktar, ciddi boyutta aklınızdaki insana zulmetmiş arkadaşlar. Aklınızdaki insan da muhtemelen aileden birine sığındı. Fakat aileden biri de maalesef aynı Atam Deva gibi para için sizi ayırmış oluyor. Burada para göz bir eş, para göz aileden bir kadın verdi. Burada tam ortada sizi bu yüzden ayırdıkları, onlardan kötülük gördüğü, boyun eğdirmek için ellerinden iki kadının boyun eğdirmek için ellerinden geleni yaptıkları var burada. Şimdi burada aşk var. Atam Deva hem paraya kavuşmak istiyor hem aşka kavuşmak istiyor. Fakat sizin aklınızdaki insan da size aşık olarak çıktı. Maalesef kendi üzerinde kısmet bağlama büyüsü var. Yine bu konuya değindim ama üzgünüm bu çıktı. Yapacak bir şey yok. Hatta hatta önümüzdeki zamanlarda tekrar aklınızdaki kişiyi bağlamak için negatif enerji yapılabilir. Çok yakın gelecekte. Onu söyleyeyim.
Bir taşınma gerçekleştirmiş olabilir. Kiminle gerçekleştirmiş? Bir taşınma ya da bir görüşme, karşılıklı görüşme ya da tesadüfen karşılaşma yaşamış olabilir. Kiminle? İşte bu para göz insanlarla. Birisi eş, birisi aileden bir kadın verdi. Bunlarla. Ve bunlar onun üstüne çok gitmiş olabilirler. Yani çünkü neden? Burada Atam Deva'nın kavuşmak istediği para var. Önce para sonra aşk diyen bir karakterdir Atam Deva. Önce para sonra aşk. Zaten şöyle söyleyeyim. Aşık değilse sadık değildir. Her halükarda parayı önde tutar. Ama aşık da değilse sadık da değildir. Onu söyleyeyim. Burada onların zorbalığı var. İki kadının üzerinde uyguladığı zorbalık var. Bir taşınma, görüşme, buluşma, tesadüfen karşılaşma gibi bir durum olmuş. Çok kötü olmuş bu. Hiç haz etmediği, huzursuz olduğu bir görüşme yapmış olabilir şu günlerde. Yapacak olabilir ya da karşılaşma ya da taşınma. Burada ona sağlık sorunu veriyor arkadaşlar. Şu günlerde sağlığı bozuk olabilir, çok bozuk olabilir sağlığı. Kalbinden geçenler bu kısmetinin bağlı olması konusunda. Hani elini nereye atsa kurur, bir işin üstesinden gelemez, bir işte başa çıkamaz, bir türlü bir çıkar yol bulamaz ya bazen insan. Bütün kısmetleri kapalıdır. Önümüzdeki zamanlarda maalesef onu biraz daha bunlar bekliyor. Çünkü tekrar bir uygulama yapılacak olarak görünüyor. Kendisi mücadele edecek. Diyecek ki yani ben geçmişi unutmak istiyorum, geçmiş acılarımı unutmak istiyorum. Şu an bulunduğum yerde hiç mutlu değilim. Ben buradan uzaklaşmak istiyorum. Ben taşınmak istiyorum. İşte ben evimi ayırmak istiyorum. Ya da ben işte bu hoşlanmadığım insanlarla ben daha görüşmek istemiyorum. Benim sağlığıma zarar veriyorlar diyecek. Burada ciddi boyutta sağlık sorunu verdi aklınızdaki kişi. Fakat güzel bir şey ki güneş çıktı son kart. Güneş ters de çıksa düz de çıksa aynıdır. Sağlık sorunu geçecek arkadaşlar. Fakat sizi sırf para için ayırmışlar. Zorbalıkla ayırmışlar para için. Evet. Şimdi bir destem daha vardı. Bulamıyorum arkadaşlar. O desteği almam için kamerayı donduracağım. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi buna niyet edin. Bakalım Ağustos ayında olası sizi neler bekliyor. Aa, güneşle bitmişti son kart. Katina'da güneşle bitmişti. Bakın güneşle başladı. Yani sanıyorum sağlık yönünden bir sıkıntı yaşıyor aklınızdaki insan. Güneşle bitti, sağlığı düzelecek. Burada da güneşle başladı.
Aklınızdaki insana iyi gelmeyen insanlar var arkadaşlar. Kendi ailesinden ve eş faktörü varsa gerçekten hiç iyi gelmiyorlar. Sırf para sevdaları yüzünden ona çok zarar veriyorlar. Sağlığına çok zarar veriyorlar. Evet, sağlığını kurtaracak, iyileşecek inşallah hayırlısıyla. Ve Ağustos ayına daha sağlıklı bir şekilde başlayacak ama ruhen çok da iyi hissetmeyecek kendini. Ruhen baskı altında hissedecek. Önce onu anlatayım, sonra size bakacağım. Ruhen kendini baskı altında hissedecek. Endişeleri, kaygıları, korkuları olacak gerçekten. Çünkü maalesef tilkiler peşini bırakmayacak. Burada kendinin de tilkilik yapması gerekiyor. Bir ev olayı var. Muhtemelen şu an bulunduğu yerde hiç mutlu değil. Sağlığının düzelmesini bekliyor. Sanki bir yer değişikliği gerçekleşecek. Fakat parayı çok seven insanlar olduğu için onunla yollarını ayırmak istemiyorlar. Sizden ayrı tutuyorlar ve hatta hatta ev değiştirmek istiyor, ev ayırmak istiyor aklınızdaki insan. Bu evle alakalı ekonomik olarak onu zorlayacak olabilirler. Kendisinin de özgüveni biraz düşecek olabilir. Çünkü tilkilerle baş etmek zor. Kendisinin de tilki olması lazım. Bir şans yaratmaya başlayacak, isteyecek daha doğrusu. Küçücük bir şans, hiç olmazsa küçücük bir şans. Ev hayatıyla alakalı bu. Fakat maalesef bulutlar, kara bulutlar onu çok rahat bırakmayacak arkadaşlar. Burada bir göç gerekiyor aklınızdaki insana. Göç, taşınma, yer değişikliği. Şans ve şans çıktı yan yana. Bunun için şansını deneyecek. Fakat Ağustos sonuna kadar çok kolay olmayacak olabilir bu. Büyüteç çıktı burada gördüğünüz gibi. Bunu gerçekten mercek altına yatırması lazım. Tilki insanlarla nasıl başa çıkabilirim? Hani kendisi ne kadar kurnaz olsa da sanki bir yol çıkaramayacak gibi bir durum var burada. Kötü çıktı bu. Ya onun gerçekten yani çok fazla tilki insanlar var etrafında. Peki sizi olası ne bekleyecek? Bakayım. Ağustos ayında artık diyorsunuz ya nasıl olsa gelmeyecek. Bakalım bizim karşımıza başkası çıkacak mı diye mesajlar atıyorsunuz. Umudunuz kalmadı tabii o kişiden. Bakalım. Size de yıldız çıktı arkadaşlar. Aa, yıldızla güneş çıktı. Çok iyi ama aklınızdan geçiyor tabii ki bunlar. Hemen hemen aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Hemen hemen aynı şeyleri yaşıyorsunuz.
Şimdi yıldızınızı yükseltmek isteyeceksiniz. Yeni bir şans yaratmak isteyeceksiniz kendinize Ağustos ayında. Bazıları için de taşınma söz konusu. Aklınızdaki kişi gibi sizin de taşınmanız söz konusu. Ya da aklınızdaki kişinin taşınması size sirayet etmiş. Aynı yerde ay kartı çıktı. Sizin de ruhsal olarak çok iyi ilk başlarda, yani Ağustos'un ilk zamanlarında ruhsal olarak çok iyi hissetmeyeceksiniz kendinizi. Yıldızınızı yükseltmek isteseniz de, gezseniz de, dolaşsanız da ki burada sizi bol bol gezmek bekliyor. Hani sanki şansınızı gezmeden yana kullanacaksınız. Kolay kolay hayatınıza birini alamayacaksınız. Karşınıza birisi çıkacak olarak durmuyor. Tabii ki her şeyi Allah bilir. Fakat burada maskeler var. Aklınızdaki kişinin aynı yerinde tilki çıkmış da. Burada da maskeler var. Birincisi ona insanlar tilkilik yapıyor. Kendisinin tilki olması lazım. İkincisi aklınızdaki insan size de tilkilik yapıyor. Maskeli davranıyor arkadaşlar. Bu da sizin ruh halinizi çok kötü etkiliyor. Şans yaratmaya başlayacaksınız kendinize. Bazılarınız taşınarak, bazılarınız gezip eğlenerek. Burada size de taşınma verdi. Bazılarınız taşınacaksınız arkadaşlar ya. Ev değişikliği görünüyor. Aklınızdaki kişiye de ev değişikliği görünüyor. Size de ev değişikliği görünüyor. O olduğu yerde hiç mutlu değil. Siz de sanki olduğunuz yerde keyifsizsiniz, huzursuzsunuz. Yani böyle ruh haliniz iyi değil. Bir güneşe kavuşmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Burada yüzük çıktı. Yüzük. Kalbinizden geçen bir evlilik olayı. Bu evlilik olayı sizi üzen bir olay olduğuna göre hani evlenmek istiyorsanız da evlenemeyecek misiniz? Yoksa aklınızdaki kişinin evliliğini mi düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Burada şansını hani yani bilmiyorum artık ne düşünüyorsanız bu evlilik konusu hakkında biraz kendinizi kapana kısılmış hissedebilirsiniz. Seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hani böyle kör kuyuda hissedebilirsiniz. Burada finansal bir seçim yapmanız gerekecek sizin. Ve sonra finansal olarak iş değişikliği yapabilirsiniz. Bazılarınız işiniz çok iyi değildir mesela. Böyle bir şey de olabilir. Ama buradan gördüğünüz gibi çiçekler çıktı, laleler çıktı. Lale yeni bir başlangıçtır. Bahar gibi yenilenmektir. Size yer değişikliği, taşınma, belki tatil, belki gezme, tozma iyi gelecek olabilir arkadaşlar. Yani hani çok dört dörtlük olmasa da biraz hüzünlü kederli geçse de maalesef Ağustos sonuna kadar çok da güzel şeyler beklemiyor. En fazla ne yapabilirsiniz? En fazla tatile gidebilirsiniz. Aklınızdaki kişi de siz de tatile gidebilirsiniz. Ev değiştirebilirsiniz. Bunlarla uğraşacaksınız. Yani çok da aşkla alakalı bir durum olacak gibi durmuyor açıkçası.
Ha bu arada bazı geride kalanlara şimdi kapatırken fark ettim. Biri karşınıza çıkabilir. Orada insan figürü olarak vermedi ama kartların diğer anlamıyla söylüyorum. Birisi karşınıza çıkabilir. Yaşça sizden küçük olabilir. Sizin gönlünüzde çiçekler açtırabilir. Fakat ondan sonrasını vermedi. Yani Ağustos sonuna kadar böyle bir şey de yaşayabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişiyle size karşılıklı bakalım. Peki bundan sonra aklınızdaki kişi ve sizi karşılıklı ne bekliyor birbirinize karşı? Allah Allah. Arkadaşlar sizin çok şansa ihtiyacınız var. Bu ilişkiyi toparlamanız için gerçekten şansa ihtiyacınız var. Hani şimdi aklınızdaki kişinin çevresinde zaten engeller var. Engel olan kadınlar söz konusu. Gerçekten kadınlar söz konusu. Kadınlar parayı çok sevdikleri için yani para hırsları yüzünden sizi ayırıyorlar. Maalesef aklınızdaki insan da sanki bunu yenemiyor. Yenemeyecek. Yine Ağustos sonuna kadar çok büyük bir fark olmayacak. Sadece bekleyen kişilerin karşısında birisi çıkabilir. Yaşça küçük olabilir. De ister değerlendirirsiniz, ister değerlendirmezsiniz. O kadar uzun vadeyi göremiyoruz. Zaten ben de bakmak istemem. Geleceği Allah bilir. Ama burada karşılıklı bakacak olursam bakın aklınızdaki insan sizi gerçekten cinsel anlamda çok arzuluyor. Sizi özlemiş, sizinle birlikte olmak istiyor. Siz de ondan bir mesaj bekliyorsunuz. Yani o sizi özleyecek, daha özlemiş zaten, daha çok özleyecek, daha çok arzulayacak. Siz de ondan bir mesaj bekleyeceksiniz. Şu an zaten beklemektesiniz. Fakat aklınızdaki insan diyor ki onun hayatında başkası var. Onun hayatında başkası var sanıyor. Ya da bu ayrıldığınız süreç içerisinde hayatınıza başkasını aldığınızı duymuş, öğrenmiş, zannediyor olabilir. Oysa sizde de çapa çıktı. Çapa biliyorsunuz güven kartıdır. Çok çalışkan olduğunuzu söylüyor burada. Çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Ama bir taraftan da sizin şöyle bir durumunuz olacak. Ya bir mesaj atsa, konuşsak diye bir çabanız olacak sizin. Ama aklınızdaki insan da öyle bir şey ki sizi ne kadar arzulasa da hayatınızda birisi var diye sizi adım atamayacak. Siz görüşmek için görüşmek için çaba göstereceksiniz. O da hayatınızda birisi var diye adım atamayacak olarak çıktı. Kırbaç çıktı burada arkadaşlar ve zaman kartıyla, saat kartıyla, guguklu saatle birlikte çıktı kırbaç. Ya burada Anladığım kadarıyla bu insan sizi çok arzulayacak ama sizin hayatınız, hani kendi hayatını zaten bloke eden iki tane kadın varken sizin hayatınızı da bloke eden bir erkek olduğunu düşünüyor olabilir. Bunun için biraz sıkışmış enerji çalıştırabilir. Hani şöyle düşünebilir. Yani işte biraz daha bekleyeyim ya da tam tersi. Zaman akıp geçiyor. Ne yapmalıyım? Biraz böyle Allah Allah, çok ilginç. Yılan kartıyla çıktı burada. Burada yılan kartı. Aklınızdaki insan şunu isteyecek arkadaşlar. Diyecek ki ben seni çok arzuluyorum ama senin hayatında başka birisi olduğunu düşünüyorum. Ben hani artık zaman geçiyor, zamanı ben toparlamak istiyorum. Artık hani hayat akıp geçiyor. Hiçbir şey yaşamadan hayat akıp geçiyor. Biraz böyle kendi kendini kamçılayacak gibi bir şey olacak, tamam mı? Ama burada hani o ne yaparsa yapsın. Şimdi burada kadın enerji verdi. Yılan olarak kadın enerji verdi. Yani eğer diyorsa ki sizin hayatınızda bir, mesela diyelim ki siz kadınsınız, hayatınızda bir erkek olduğunu düşünüyor. Tamam mı? Bunun için işte kendini böyle kamçılıyor, işte zaman geçiyor diyor, artık ne yapsak diyor, artık ben seni çok arzuluyorum, kavuşsak diyor da asıl burada engel olan kişi erkek değil. O galiba sizin hayatınızda erkek var zannediyor. Çünkü sizde öyle bir şey çıkmadı. Fakat onun hayatında kadınlar var. Burada yılan verdi. Yılan da zaten hani eski eşi falan anlatır da daha çok kadınları anlatır yılan. Burada zehirli sözler, hani ya işte haksızlıklar ve burada yine hastalık çıktı, ne bileyim mezar çıktı. Burada geçmişi geride bırakmak isteyecek. Diyecek ki hani senin hayatında da fazla kişi varsa o geçmişte kalsın. Benim hayatımdaki insanlar da geçmişte kalsın diyecek. Ve bu sanki zaman yaratmaya çalışacak. Siz de mesaj bekleyerek, işte bunun için didinerek ve kendi işinizde gücünüzde didinerek uğraşacaksınız. Bir güven, güven, artık güvende hissetmek isteyeceksiniz. Çünkü sizin için de bakın burada pusula çıktı. Artık yol çizmeniz lazım. Yani bomboş geçiyor hayatınız. Hani o galiba hayatınızda sizin birisi var zannediyor. Ve başka bir iki tane kadından dolayı gerçekten ciddi boyutta hem yılanlık görüyor. Anladığım şu, o hayatında iki kişiden dolayı yılanlık görüyor arkadaşlar. Düşmanlık görüyor, sağlığına çok zarar veriyor. Bu insan sizi seviyor, size aşık, sizi çok arzuluyor, size gelmek istiyor olacak. Fakat hani oradan kaçıp size gelse sanki sizin hayatınızda bir fazla kişi var olarak düşündüğü için bir sıkıntı yaşayacak. Fakat burada kendini biraz kamçılayacak, sanki zamanla yarışacak gibi bir durum olacak. Siz de zaten mektup, mesaj bekleyeceksiniz. Bunun için çabalayacaksınız. İşinizde gücünüzle uğraşacaksınız. Siz bir yön çizmeye çalışacaksınız. Burada sizin için bir gidiş var. Bir hayallerine kavuşmak için gitmek. Yani bir takım hayalleriniz vardır. O hayallerinizin peşinden gitmek. Peki nasıl?
Mantık, mantık, mantık. Yani biraz işte bana sevgi göstermeyen bir insana ben niye sevgi göstereyim ki? Hani neye dayanarak? Şunu çok arzulayacaksınız. Yani o bana yazmıyor, o benimle konuşmuyor. Ben yazsam, ben arasam. Ya sanki böyle siz konuşsanız, arasanız, yazsanız sizin içiniz korkunç şekilde rahatlayacak. Rotanızı çizeceksiniz. Yeni bir yön belirleyeceksiniz kendinize. Fakat karşı taraf böyle zamanı ya geciktiriyor ya hızlanıyor. Bilmiyorum, böyle bir karmaşık durumda olduğu için sizin de hep mantık yapmakla geçecek zamanınız. Burada orak çıktı arkadaşlar. Orak da çok fazla çalışmayı, didinmeyi anlatır. İki taraf da bir takım şeyler için, sanırım etrafınızdaki düşmanlar için, her iki tarafta da mı düşman var bilmiyorum ama bütün düşmanlar karşı tarafta çıktı. Bir de hayatınızda biri var zannetmesi çıktı. Oysa boşsunuz. İşte bu insanların, bu sizin sizi bloke eden insanlardan kurtulmak için bir süre daha çalışmak bekliyor sizi. İkinizi de arkadaşlar. Maalesef biraz içinize kapanacaksınız. Yani bu konuşma, görüşme ne kadar çok istense de, arzulama ne kadar çok istense de çok olacak olarak gelmiyor. Burada araba kartı çıktı. Ciddi ciddi burada ikinizin de yolculuk yapması lazım. İkinizin de sanki ev değiştirmesi lazım arkadaşlar. Bir şans, bir zar atacaksınız. Böyle deneyeceksiniz şansınızı. Burada her şey eril enerjiye bağlı arkadaşlar. Burada dişil enerji maalesef bir şey yapamıyor. Siz de bu ilişkiye şans vermek istiyorsunuz. Karşı taraf da bu ilişkiye şans vermek istiyor. Bunu gerçekten mercek altına yatırıp gözden geçirip iyice incelemelisiniz. Tekrar şans versek bu ilişkide belki de şans vereceksiniz. Belki o bir yerden gelecek, taşınacak. Siz bir yerden geleceksiniz, taşınacaksınız. Araba da çıktı zaten taşınmaların ortasında. Siz kendi ilişkinize sanki şans vereceksiniz ve bir araya gelip bunu bir gözden geçireceksiniz. Burada erkek enerji kimse, erkek enerjide iş bitiyor arkadaşlar. Erkek enerji bir şey yapmadan burada dişil enerji maalesef bir şey yapamıyor. Eril enerjini kapatacağım şimdi. Eril enerjinin başka biriyle, gerçekten bencil birisiyle, onun hayatında olmaması gereken zararlı birisiyle başı dertte arkadaşlar. Bir yola çıkacak ama ne yapacağını kendisi bilmiyor. Şansını sizden mi kullansın, ondan mı kullansın onu bilmiyor. Yani burada köklü bir sağlığına kavuşacak zaten. Köklü bir birliktelik kurması lazım. Tekrar bir şans vermesi lazım. Burada siz bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Burada maalesef ne yaparsa eril enerji yapıyor. Eril enerji haricinde siz bir şey yapamıyorsunuz. Siz çünkü eril enerjinin sevdiğini bilmiyorsunuz. Sizi arzuladığını bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sizin burada tek istediğiniz bir kez konuşsak, bir kez. Sizin ihtiyacınız olan bu olacak.
Yani her şey aydınlanacak. Bir kez, bir kez konuşsak her şey aydınlanacak. Bunun peşindesiniz ama maalesef burada eril enerjiye düşüyor iş. Yani o yaparsa yapacak, o yapmazsa hiçbir şey olmuyor. Sanırım Ağustos'ta böyle geçecek arkadaşlar. Aa, çok güzel. Eğer zorlarsa eril enerji arkadaşlar. Eğer eril enerji zorlarsa ortak bölümde çıktı. Bakın yine baykuş çıktı burada. Bilgelik yaparsanız ikiniz birlikte kavuşuyorsunuz. Aşıklar kavuşuyorlar. Tertemiz, soft, yumuşacık bir aşkla, masum bir aşkla kavuşuyorsunuz. Burada eril enerji ne yaparsa yapacak arkadaşlar. Maalesef siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Tamamen ona kalmış. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.